Merhaba arkadaşlar. Factorio'nun yeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölümde bakır madenini tamamlamış idik. Ki iki de tamamlamışız çünkü bizim bakırımız kalmadı burada artık. Bir tane adam çıkıyor bakın, iki yüz tane adam da bunu şey yapmak için. Yani bakır madeninin şu anda şeysi yok. Ee, bakırı yok. Neyse ki e, Allah'tan e, üretim şeyimiz çok şu anda kullanılmadığından hepsi dolmuş. Yani bir bakır leva sıkıntısı yaşamayız bir süre. Tabii biz e, şeyi bitirdik biliyorsunuz. Madeni bitirdik. E, onu sevk de ettik. Bu adamlar ama niye gitti çıkmamışlar bakayım. Çünkü daha henüz yakıtlarını almamışlar. Şimdi aldılar ve bakın git, gitmeye başladılar almak için. Biraz sonra burası bakır e, maden cevheriyle dolmaya başlayacak. Dolayısıyla bu fabrikayı biz şu anda buradan üç koldan veriyoruz. Onu buradan karşılamaya başlayacağız. Burası iptal olacak. Biz e, elimizde üç tane var mı? Yok. Bu biraz sıkıntı tabii. Şöyle yapalım. Bu yandan verdirtelim. Evet. Buradan gelenleri sisteme buradan vereceğiz. Yalnız bir saniye. Oraya yanlış koyduk. Şöyle yapacağız. Şu köşeye. Tamam. Bunu şöyle veririz. Diğerini şu üstten verirsek daha iyi olur. Şöyle verelim. Bunu oraya bağlayacağız. Onu da şöyle bağlarız. Bu da diğer tarafa gidecek. Üçüncü kola gidecek yani. Ne kadar kalmış burada? doksan. Biraz sonra bitecek yani bu. Zaten bitince bize haber verecek. Yani bu işi şimdilik bitirdik gibi düşünebiliriz. Hatta zaten bir, bir koldan geleni sisteme vermeye başlayacak. Evet, şimdi biz e, geçici olarak bakır işimizi bitirdiğimize göre bakalım nelerle uğraşacağız. Ona bakalım. Ortalığı nasıl kirlettiğimi de görüyorsunuz. Tüm bu böcek kolonileri artık çılgına dönmüş durumda. Burada demir tamam. Ek demir de tamam. Yeni yakıtlarımız e, da tamam. E, çıkardık. Orada petrol tesisi kuracağımızı söylemiştim. Şimdi Şöyle bir zoomlayayım da şuraya. Bunu zoomlayamıyorum. Ben o petrol tesisini sisteme verecek bir şey yapmamışım çıkan petrolü. Yani şeyimiz, ilkemiz tesisleri bu merkez bölgemize kurmak. Kaynakları getiriyoruz ve kuruyoruz. Ha, bu arada bir dakika, bu bakırla ilgili bir ufak yalnız yapmam gereken değişiklik var. Bu bu şekilde olmasın. Biz e, bunu böyle koyalım. Buraya verdirtelim. Bundan değil yani. Ana depoya verip ana, ana depodan çıkartalım. Çünkü bu bize ne sağlayacak? Ee, arabalar burası doldu, boşaldı ile uğraşmadan gelip bu depoyu dolduracaklar. Bu da bizim için önemli. Bizim üretilmiş kırmızımız yok mu? Olması lazım. Ya da en azından üretebilecek halde olmamız lazım. Geçen bölümlerde bununla ilgili epey bir uğraşmıştık hatırlarsanız. Onu bitirdi çıkardı diye uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ne istiyormuş? Yeşil istiyormuş. Yeşilimiz bakın seksen beş tane ulaşmış. İyi rakam yani. Yeşil açısından. Bunu buraya koyduk muydu? Hemencecik bize hızlı hızlı kırmızı üretmeye başladı gördüğünüz gibi. Neyse o ürete dursun. Bana bu aldığım yeter zaten. En azından şimdilik. Yani tam yetmez de işte. Sonra bakarım diyecek kadar yetecek. Merak ettim bakayım. Bunu da böyle koyunca biraz bakır cevherine ihtiyacım var. Şuraya bakır koyup da deneme yapayım istiyorum. Ee, tamam, bir tanecik olsun aldım bakır cevheri. Şimdi bu bakırı elimize alalım. Z'ye basarak hemencecik bu bakırı buraya aktaralım. Hatırlarsanız bir arkadaşın söylemesiyle keşfetmiştik bunu. Ha, zaten getirdiler. Ve görüyorsunuz dolmaya da başladı. Kapının önüne de maden birikmiş. Niye acaba? Niye acaba?
Neyse, şurada da biraz var. Onları da temizleyeyim de böyle etrafı madenimiz saçılmış olmasın. Önümüzdekileri de buraya atalım. Evet. Yani şu anda ha, bakın bitti diye işaret veriyor, gördünüz mü? Bu iki yüz kişi de boşa çıkmış oldu. Bunları hemencecik biz e, yeni şeye, düzene geçirelim. Elimizde altı tane var. Buradan üç çıkış yapacağız. Şu kalanları da e, giriş için kullanayım. Bir, bir tane daha olsa üç, üçlü e, giriş sağlamış olacağız. Hmm, şimdi şunu şöyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. Evet. Depodan alıyorlar. Sadece şöyle bir elektrik direği koymam lazım. O da tamam, evet. Şimdi artık bakır üretimini dert tası etmeme gerek kalmadı. Şu kırmızıları da alalım da işimize koyulmadan evvel. Görüyorsunuz kırmızılar çok korkunç lazım olabiliyor. Neredeydiler? Şu yeşilleri de, birikenlerini de alayım. Onları da buraya ekleyeyim. Gel bakayım sen, aferin. on sekiz tane kırmızı yapmışız. Yani çok güzel. Bunlar normalde tam dert yani. Şimdi bizim elimizde metal var mı? Evet var. Az bir şey çelik var. Az bir şey çelik olmasın ama biraz daha çok çelik olsun. Şuradan bir hiç olmazsa bir K çelik alayım. Yanımda bulunsun çelik. Peki alamadık ama neyse aldık yani. İşimize yarayacak kadar. Burada demir levha üretiliyor. Bu tesisleri hatırlarsanız çelik üretecek şekle çevirmiştim. Ee, <clears throat> hatta ben bunları da çelik üretimine çevireyim daha sonra şey yapmasınlar. Yeteri kadar metal levha üretiyoruz zaten. Şunu ben buradan kestirteyim. Buna gerek yok yani. Bu nereye gidiyor? Oraya, o tesislere gidiyor. Tamam, gitsin, güzel. Bunlar buraya sonra döneriz. Şimdilik akışını durdurayım da.
Sonra şey yaparız. Ee, umarım unutmam yalnız. Bölümün tam yarısına geldik. Ben şeye gideceğim. Şu petrol tesisi için. E, çıkan petrolü sisteme vereyim. Ondan sonra merkezin sol tarafında petrol işleriyle uğraşıyor idik tesisleri. Yani o tesisleri oraya kuralım. Yani şuraya kuralım. Ve şurada çıkardığım, merkezimde çıkardığım petrolleri sadece mazot işine kullanmak istiyorum. Gelip buraya bu, bunları güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Şimdi gidelim. Çıkan petrolü e, ulaştırma ağımıza ekleyelim. Ondan sonra da dönüp merkezde ne yapacaksak yapalım. Çünkü bu e, petrolle ilgili epey yapmamız gereken şey var. Burası güzel güzel çalışıyor. Aferin. Ha, buranın şeyi de, de kırmızı değilmiş bu arada. Çok ilginç. Neyse şimdi e, şeyde bir sıkıntımız olmadığı için şimdi dönümde bunlar uğraşayım demiyorum. Sonra zaten aslında yavaş yavaş bitiyor. Onun için bakın kırmızı var elinde, o hemen koştura koştura e, onları buraya getirdi koydu. üç girecek. Bir dakika, bir saniye bunu e bir dakika ben bunun şeyini koymamış mıydım ya? Allah Allah. Yanlış mı hatırlıyorum? Pe, e, maden şeysini kısmını hazırlamamış mıydım ben buranın? İlginç. Gerçekten enteresan. Şöyle yaparsak dışarıda kalıyor. Şöyle yaparsak şu elektrik şeyini buradan kaldıralım. Başka yere koyarız. Onu kaldırırsam buraya bu maden merkezini kurabileceğim. Bak, evet. Böyle kurabiliriz. Şunda, ben bunu yaptım zannediyordum ama yapmamışım. Bunu yapmamışım. Bunları alalım. üç. Buna dört giriş, dört çıkış yapayım.
Bunun elektriğini de şöyle çekelim ve de bantlarını da çekersek buradan çıkacak maden depoya girip oradan da sisteme dahil olacak. dört giriyor, dört çıkıyor. Şunun kırmızısını koyarsak evet. Hepsi tamam, tamamlanmış oluyor. Yani zamanı geldiğinde bu demir madenini hemen kullanıma sunabileceğiz. Şimdi gelelim. Ha, ben sistemi vermişim zaten ya. Hadi diyorum niye şey. Bakın bu depoların beşte biri dolmuş. üç tane şeyden çıkarıyoruz. Ve sisteme her birinde bunu, e, verdiğimiz depolarda yirmişer bin, yani altmış bin litre ham petrol hazır ve nazır bir şekilde bekliyor. Şimdi benim yapacağım şey bu petrolü merkeze almak. Ondan sonra da işlemek. O yüzden biz merkeze geri dönelim. Çünkü şu petrolle ilgili işi bitireyim istiyorum ki bir an evvel şey yapabilelim. Uçak olayını ve e, dronları, e, drone olaylarını tamamlayayım. Çünkü drone olaylarını tamamladığım zaman uçan robotlarımızı bizim için hayat inanılmaz kolaylaşacak. Bakın oyunu da şu anda e, bir gün iki saat, yani yirmi altı saat, yirmi altı, yirmi yedi saate gelmek üzereyiz. Yani bakmayın yüze yakın bölüm olduğunu. Hmm, şimdi burada yapacağımızı düşünürsek önce şuraya bir depolar kuralım. Onu kurmak için de şurada araziyi düzeltelim. Şunlar. Kendi arazimde dağ, taş, engebek artık bu kabul edilebilir şey değil, bir şey değil ya. Yani bunu benim bir an evvel halletmem lazım. Şu şehrimizi büyütelim. Bir kere de bir sürü iş yapalım. Hmm, burada bunları kapasam mı kapamasam mı? Çünkü bana su gerekebilir. Başka su alabileceğim yer var mı? Yakınlarda yok. Şuraya bakayım bir. Bunu kapatalım hadi. Bunu böyle rastgele kapamak istemiyorum. Şunlar tamam da küçükler. Şunları kapatmak, şu, şunu su kaynağı olarak orayı kullanayım ben. Şunları kapatayım. Bunları da kapatayım. Su ihtiyacını şurada gideririz. Büyükçe bir göl gibi bunu düşünebiliriz. Tamam, çok güzel.
Bakalım depolarımızı koyacağımıza göre önce bir istek şeysi koyalım. Bu bunu ters koydunuz mu olmuyor. Bir kere o hatayı da yapmıştık hatırlarsanız. Allah'tan zamanlıca fark etmiştim. Buna şimdi diyeceğiz ki arkadaş sen sıvı ve ham petrol isteyeceksin. Bunu da elimizdeki şu on dört arabayla al iste diyeceğiz. Sonra buraya depolarımızı koyacağız. Depolarımızı koyacağız. Direkt şöyle yapayım bakayım. beş, altı. Evet, altılı bir set olarak koyayım. Bunu büyütürüz sonra. Şimdi bakın on dört arabada çıktı ve haldır haldır gidiyorlar. Biz şimdi petrol buraya gelince bir kere bakın petrol gazı üretiyor dedik. Yani bizim petrol gazı üretmemiz lazım. Petrol gazımız zaten arabaların şeysi. Bir numaralı e, ihtiyacı. Bu petrol gazına bir şey olursa yandık yani. Bakın buradaki şeylerde doğru düz petrol metrol yok şu anda. Ama bu petrol gazımızı görüyorsunuz. Burası kükürt için alıyor. Bunu almaması lazım. Biz ona e, petrol gazını kendimiz vereceğiz. Dolayısıyla şimdi bir kere petrol gazı tesisine ihtiyacımız olacak. Şöyle bakayım, benim büyük binalarımdan yok. Büyük binalarımı da alayım bir yere koyayım. Bir de yer kaplıyorlar. O küçük binalardan kurtulayım elimden. Koştura koştura gidiyoruz. He, bir de ben burada boş durmayayım ya. Benim bu e, üretim şeyimi artık çok kullanmıyorum görüyorsunuz ama e, şey şu araştırmanın olması için el bombası gerekiyor biliyorsunuz. Şu anda e, el bombasının e, bu niye yapmıyormuş bakayım? Ha, duvar bitmiş. Bu sefer duvar bitmiş. Bak şimdi. Tövbe. Ben sana şimdi o duvarı nereden bulsam? Nereden bulsam? Duvarı nereden bulsam?
Bende var, var, aa, varmış bende. O yer değiştirmeler sırasında o elime gelmiş olmalı bunlar. Şunları da koyarsak tamam, süper oldu bu. Elimde birikmiş el bombasını da vereyim. O da tamam. E, birazcık kömür bulabilirsek bir yerlerden ki kömürü biz alıp nereye koyuyorduk? Nereden kömür çalabiliriz? Buradan çalabiliriz. Bunda var mı kömür? Var. Bir kalsın da ben alayım onun. Sen bana el bombası yap arkadaş. Evet, bunu hallettik. Bu el bombalarımız da birike dursun. Şimdi ben ana üretim tesisime niye geliyordum? Bana şey lazımdı. Şu büyük binalardan lazım. Şuraya da bir tane sandık koyayım. Bunun içine de şunları bir yerleştireyim. Hatta şöyle yapayım. İşime yaramayan şeyleri de evet, şimdi onları koy. Bakın başka bir şey koyabilir miyim? İşime yaramayacak olabilir. Şöyle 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 bir hızlıca bakıyorum. Neyse. Şunlara bakalım. Şuradan şimdi gidelim şu büyük e, e, biten evlerden, binalardan ev diyorum. <laughs> Binalardan alayım. Kaç tane var elimizde? Dört tane var. E güzel, çok güzel. Dört tane var. Dört tane var. Onları aldık. Bunlar niye yapılmıyorlarmış? Taş tuğla yokmuş çünkü. O zaman şuradan hemen taş tuğla al- alalım. Ay çelik değil. Çelik almayacağız. Taş tuğla alacağız. Ya bu taş tuğla değilmiş ya. Pardon. Aha, taş tuğla üretiyoruz ya. Pardon pardon. Bunların da yakıtları bitmiş bu arada. Bunlara yakıt koyalım. Bunlara yakıt koyalım. Yakıtı var. Ama bunun yok. Bunun yakıtı bitmek üzere. Şu ürettiklerini alalım ellerinden. Görüyorsunuz bana taş tuğla lazım. Ve burada da taş tuğla yoktu. Onları da şöyle koyalım. Bunların elinde artık ay yanlış yere koyduk. Koyduk. Ha, yok, yok, pardon, pardon. Tamam. Doğru yerdeyiz. Tamam, evet, bir sıkıntılı bir durum yok. Bunun bu demir isteyecek. Bu, bu olmazsa yine sıkıntı. Bunları da alalım, buraya verelim.
Burada demir çubuk isteyecek bunlar. Onları da koyduk. Başka bunların bir eksiği yediği yok herhalde. Değil mi? Yok. Evet. Gayet güzel. O onu ürettiği için bu da bunu üretebiliyor olacak. Çelik ihtiyacı var. Tamam, o da var. Güzel. Tamam, burası çalışıyor. Biz gidelim. Yalnız bir dakika. Hazır gelmişken şunu da bitmek üzere alalım da bulunsun bizde. Bir de bu niye üretemiyormuş? Sarı yok çünkü. Sarı var mıymış? Varmış. Onları alalım. Şuraya koyalım. Tamam, o da güzel. O da ürete dursun. Kırmızı durumumuz ne? Yeteri kadar var. Gerek yok almaya. Bu mavi ne bekliyormuş? Demir çıkık bekliyormuş. Onları da buradan üretiyoruz. Böyle bir, iki, üç, dört, beş yapalım. Buraya demir, o demir çıkıkları koyalım. Bu da yeni sarının üretilmesinde kullanacak onları çünkü. O da tamam. Bu da metal istiyor ki yeni demir çubuk üretebilsin. Ki bizde yani şu anda bolca metal vardır. Bakalım. Tahmin ettiğim gibi bolca vardı. Evet, o da onu ürete dursun. Tamam. Ha, bir dakika. Bütün metalimizi verdik yalnız. Bize de birazcık metal alalım. Bulunsun yanımızda. O da tamam. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.